Sevgili öğrenciler, bir üniversite düşünün ki yakın zamanda kurulmuş olmasını getirdiği dinamizmin yanı sıra kendi alanında, sektörde otuz yıllık bir mesleki birikim ve tecrübeye sahip olsun. Bir üniversite düşünün ki toplu taşıma araçlarına yakınlığıyla merkezi bir lokasyonda kurulmuş olsun. Bir üniversite düşünün ki gelişmiş laboratuvarları, zengin içerikli kütüphanesiyle öğrenci odaklı bir eğitime sahip olsun. Bir üniversite düşünün ki öğrencilere sağladığı burslar ile ekonomik açıdan sizleri rahatlatsın. İşte bu üniversite İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi. Sevgili öğrenciler, günümüzde artan ağız ve diş sağlığı ihtiyaçlarını karşılamak üzere gerek özel sektörde gerekse kamu alanında çok fazla sayıda ağız ve diş sağlığı kliniği açılmaktadır. Tüm bu klinik ve muayenehanelerde diş hekimi yardımcısı personel ihtiyacı son derece yüksektir. Diş hekimi yardımcısı personeli ağız ve diş sağlığı teknikeri olarak geçmektedir. Ağız ve diş sağlığı teknikerleri eskiden olduğu gibi usta çırak ilişkisiyle değil, ilgili sağlık meslek yüksekokullarının ilgili programlarında alınacak teorik ve pratik dersleri tamamlamak suretiyle olunmaktadır. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuzun ağız diş sağlığı teknikerliği programında sadece mesleki dersler değil, sizleri kişisel gelişim olaraktan tamamlayacak, sosyal yönünüzü geliştirecek bir takım seçmeli dersler ve sosyal kulüpler de bulunmaktadır. Ağız diş sağlığı teknikerliği aslında son derece eğlenceli bir meslektir. Çünkü biz hastalarımızla çok uzun süreli ilişkiler içerisindeyiz. otuz yıldır tanıdığımız hastalar var. Hastalarımızın çocukları küçükken koltuğumuza oturup tedavi oluyorlardı. Büyüdüler, evlendiler, hatta onların çocukları oldu. Bu yüzden bir süregenlik arz ediyor. Sürekli farklı kişilerle tanışıyorsunuz, farklı kişilerle ilişki kuruyoruz. Bu da mesleğimizin en büyük keyifli tarafı. Sizleri yüksek iş bulma olanakları ile ağız diş sağlığı teknikerliği programımıza ve İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi ailesinin bir üyesi olmaya davet ediyorum. İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi. Aradığın her şey bu üniversitede var.